Bir daha göremeyeceğiz o nurla donanmış yüzünüzü. Belki de öpemeyeceğiz bir daha o pamuk ellerinizi. En zoru da belki hiç duyamayacağız o sevgi yüklü sesinizi. Öğretmenim, bugün bizi bırakıp gidiyorsunuz. Düşüncelisiniz, hüzünlüsünüz, kaygılısınız ama hiç üzülmeyin, merak etmeyin. Biz sizin bize kara tahta başında öğrettiklerinizden kendimize bir ders çıkarttık. Her gün günaydın demenizden bir ders aldık. Sizi görmesek de, sesinizi kulaklarımızda hissetmesek de eliniz başımızda, siz bizimlesiniz. Bir köşede durmuş bizi izlersiniz. Nurla donanmış yüzünüz olmasa da sınıfımızda, sesiniz yankılanmasa da koridorlarda, pamuk elleriniz gezmese de başımızda, siz hep yüreğimizdesiniz ve unutmayın, asla silinmeyeceksiniz. Ne zaman bir başarı elde etsek aklımıza gelen ilk isimsiniz. Bizi küçükken alıp eğittiniz tahta başında. Cahillik ile savaşan bir devdiniz. Anamdan babamdan sonra benim için endişelenen tek kişiydiniz. Öğretmenim, eğer hata yapıp da kırdıysak kalbinizi,